Eloş. Kızım. Kalk gidiyoruz.
Uyandayım ya. Niye uyandım benim kızımı? Benim uyku böcüşümü.
Hı.
Saat on iki oldu Enoş. Gece bana uyanacak için acaba uykucuklu?
Hadi Elizan kalk.
Enoş, seni bekliyoruz annem. Uykucu.
Kalkar mısın? Elizan. Tamam tamam hadi yat yat. <laughs> Tipe bak.
Tamam canım, yazık bırak ya.
Tamam da saat on iki olmuş.
Tamam uyusun. Bir kere uyuyor. Aşkım.
O senin gidişini yerim. Hadi kalk gidiyoruz, hadi gel. Gözünü aç. <laughs> Tamam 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 hadi yat yat. Aha açtı gözlerini. <laughs> Açtı. Bak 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 burada kim varmış bak. Tamam tamam.
Canım ya.
Tam biraz daha yatsın kaldır.
Beş dakika uyusun.
Gezmeye bay baya gidiyoruz. Tamam hadi yat yat hadi yat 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 hadi yat.
Sinirlendirme sen kızımı. Rahat bırak. Benim cidden bir biraz daha uyusun. Babası.
Tamam tamam hadi yat yat hadi yat yat. Yatıyor uykucu hanımefendi. Tamam tamam. Ay kedicikler gelmiş biliyor musun sen, haberin var mı? Kedi dünya kadar kedi geldi. Oo. Ah.
Annesi. Günaydın.
Hadi kalk.
Günaydın prenses. Babası kızımı rahat bırak.
<laughs> Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Emziğini ver kızımın, emziğini ver babası.
Tamam. Emziğin orada bak. Orada. Nerede emziğin? Düştü oraya düştü. Oh, bak ne kadar güzelsin. Bak bu sensin sen sen çok güzelsin. Gördün mü? Evet sensin. Ay çok tatlısın. Evet ikimiz. Öp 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 babayı. Öp.
Evet babayla sen annem.
Öp. Baba de. Baba. Aa, buyda. Buyda.
<laughs> Baba bir kere öp. Öp. Oh sen çok güzelsin maşallah. Yap. <laughs> Seni, o seni yerim. Hadi kalk. Kalk kızım. üç dakikada seni kaldırmaya çalışıyorum ya. Hadi. Bak. Bak. <laughs> Hadi kalksana. Hadi kalk. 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 Kalksana. Babaya bir kere sarıl ya. Ekke. Hadi. Kalk. Ee, ee, dilini çıkart. Hmm. <laughs> Dilini bir daha çıkart. Çıkar bir daha. Çıkar bir daha. Hmm. Hmm. Ay sen dilini mi çıkardın kız? Hmm. Oh seni ben yerim. Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay. Herkese bay bay. Öpücük at. <laughs> Ee, ee. Böyle. Aa. Aa. Bak. Dişlerini göster. Ee, ee. <laughs>